Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Finlandiya, İsveç'in gelecek ay NATO üyesi olmasını umuyoruz. Değerli izleyenler, Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto, Litvanya'nın başkentinde yapılacak NATO zirvesine atıfta bulunarak bunun Vilnius'tan önce gerçekleşebileceğini ve gerçekleşmesi gerektiğini umuyoruz dedi. Haavisto, Türkiye'deki seçimler sona erdiğine göre Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini onaylama sürecine devam etmesi önemlidir. İsveç'in kabul ettiği yeni terör yasası bu süreçte oldukça önem taşıyor. Ukrayna'nın NATO üyesi olması için çok inandırıcı bir yolumuz olmalı. İsveç parlamentosunda onaylanan anayasa değişikliği kapsamında terörle mücadeleyle ilişkin yeni ceza yasası yürürlüğe girdi. Yasa Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini onaylamak için başlıca taleplerinden biriydi. Terör örgütü PKK-YPG'nin İsveç'teki faaliyetlerine de değinen Billström, PKK'nın topraklarımızdaki faaliyetleri çok geniş. Türkiye'ye yönelik terör faaliyetlerini finanse etmek için kapsamlı çalışmalar yürütülüyor. Ayrıca uyuşturucu satışı ve İsveç toplumuna zarar veren çeşitli yollarla para toplamak için topraklarımızı üs olarak kullanıyor. Başka bir ülkede terör için kullanmaları bizim bu faaliyetleri daha az ciddiye almamızı gerektirmez ifadelerini kullanmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.